Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte özel harekat oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an şeydeyim, garajdayım arkadaşlar. Hangara gidiyorum yani. Gelsin hatta arkadaşlar bir saniye. Oo, çok, çok güzel para geldi. <clears throat> Şu an bir tane araba alabiliyor mu? Bunu alamıyorum. Arkadaşlar bunu alabiliyorum. Bunu geliştireyim. Şu an bunu aldım ben. Yani güzel araba. Askeri araç bu arada arkadaşlar. Söyleyeyim size de. Bu kötü. Bu kötü. İçi böyleymiş asker aracımızın. Zırh diyor. Dış cephenin zırh. Bu kötü. Silah. Şu an bozgun. Grab. Grab. Silah bu arkadaşlar. Çok güzel silah. Arkadaşlar hatta bunu alalım biz. Kapın diye. Kapın neyse. Zırh özel İHA bağlantısı diyor. Biz bunu da alacağız. Şunu da alalım. Şu an tam arkadaşlar epey bir şey aldık. Söyleyeyim size de. Şu an ikisini kullanabiliyorum. İHA bağlantısı mayın şeyini arkadaşlar. Hemen fazla konuşmadan direkt ben oyuna geçeyim. Harekat diyeyim arkadaşlar. Fırat Kalkan Harekatı. Fırat Nehri'nde savaş. Tamam arkadaşlar, biz burada da savaş yaparız. Tabi illaki reklam gelecek. Bir gider misin şuradan? Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve sakın sakın like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok ama mutlu olurum. Şu an adamları yukarıdan görüyoruz. Şu an şu dümdüz yoldan sağda 3 tane adam var. Ondan sonra soldan giriş var. Orada da 2 tane adam var. Ondan sonra en şey baştaki soldaki yol dümdüz gidersen epey bir adam var. 1, 2, 3, 4, 5 tane adam var arkadaşlar. Neyse ondan sonra sağa dönersen de orada 1, 2, 3, 3 tane adam var arkadaşlar. Direkt ben gidelim. Bu arabayı satın aldım. Yeni. Gerçekten yeni satın aldım arkadaşlar. Gelin oğlum siz hayırdır.
Arkadaşlar şimdi öldürdük. Nerede oğlum? Hadi gel ya. Hadi hadi. Dur arkadaşlar, İHA kullanacağım. Mecbur. Dur. Mayın tarayıcısı var arkadaşlar.
Dikkat, mayınlı bölge.
Mayınlı bölge diyor. Bakın arkadaşlar, çok çok işe yaradı mayın işi. Şu an kesildi bağlantı arkadaşlar. Çünkü artık bir yerde mayın yok. Dur ya, İHA'yı kullanacağım arkadaşlar. Başka çare yok. İHA'yı kullanacağım abi. Hadi arkadaşlar, İHA'yı kullanacağız. İHA aracını. Adamları bum bum diye patlatacağız arkadaşlar. Biz kelle avcısıyız oğlum. Siz hayırdır lan. Suriye bilmem işgal ediyorsunuz. Haydi siz. Kendinizin ne şey zannediyorsunuz? Bakın şimdi arkadaşlar. Bom patladı.
Ateşe hazır.
Bakın şimdi şöyle vurdum.
Füze ateşlendi.
İnşallah dördü birden gider mi diyeceğim. Sadece şu evdekiler gidecek.
Hedef vuruldu.
Aynen, tam tahmin ettim. Şu an bir tane roketim kaldı.
Ateşe hazır. Füze ateşlendi.
Onu da çok fazla olan bir yere atacağım.
Hedef vuruldu.
Şimdi arkadaşlar şunu şuraya atacağım. Tamam, şuraya.
Ateşe hazır. Füze ateşlendi.
<clears throat> Yani İHA çok işe yarıyor söyleyeyim. Yani bütün, yani normalde eskiden bize çok çok teröristler bize saldırı yaptı arkadaşlar. Yine de biz kendimizi koruyabildik. Bak şimdi sese bakın.
Hedef vuruldu.
Boom, patladı, gördünüz mü arkadaşlar? Tam da önümde patladı.
Yetersiz mühimmat.
Şeyi bitti arkadaşlar. Oha! Oğlum. Bu ne lan? Hayda bak. Bak deliye bak deli. Bu ne lan? Bak. Bak.
Terörist vuruldu.
Sen hayırdır oğlum? Sen kimle kavga yaptığını bilmiyorum. Patladı o araç.
Terörist vuruldu. Mayınlı bölge. Tekrar ediyorum. Mayınlı bölge.
Allah'tan bu şu an mayın tarayıcısı var la. Yoksa arkadaşlar biz böyle şey yapamayız. Şimdi dur, ön kamerayı alalım. Ya oyun size çok tavsiye ederim arkadaşlar. Play Store'dan hilesiz indirdim arkadaşlar.
Dikkat, mayınlı bölge.
Gördüm gördüm. Nerede oğlum bu yer ya? Oğlum millet nerede? İşte millet diyorum. Bunlar da millet olmaz da. İşte teröristler. <clears throat> Şu an sıkıyorlar. Nereden sıkıyorsun yeğen? Tamam, oradan mı beni gördün? Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım.
Hedef vuruldu.
Tam da kafasından. Oğlum ben adam işte böyle şaşalah yaparım, anladınız mı?
Mayınlı bölge. Tekrar ediyorum. Mayınlı bölge.
Bu mayını...
Terörist vuruldu.
Oğlum bu ses ne ya? Arkadaşlar çok çok gıcık ses. Bak. Bir dakika dur şimdi. Öteceğim şimdi acaba. Bir saniye arkadaşlar, bu dönene kadar sen oluyor.
Mayın hale getirildi.
Oh be. Kulağım açıldı ya arkadaşlar. Şu an tam da burnumun dibinde bir adam varmış, öyle diyor. Nerede sıkıyor onu? Hı, gördüm gördüm gördüm. Bakın şimdi baterist baterist. Sen kendini ne zannediyorsun lan? Bakayım. Son bir adam kalmış arkadaşlar. Bir saniye. Bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız dediğim gibi kanala abone olun ve like atın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok ama çok ama mutlu olurum. Neden biliyor musunuz arkadaşlar bildirimleri açın diyorum. Çünkü arkadaşlar şeyden dur mayın var. Mayın gördüm arkadaşlar. Burada değil. Burada değil aga.
Ben şimdi ve pat.
Mayın hale getirildi.
Lafım devam edeyim arkadaşlar. Ben size neden bildirimleri açın diyorum biliyor musunuz? Şeyden dolayı şimdi bildirimleri açarsanız videolarımdan daha da başkalarından daha haberdar olursunuz hızlı. O yüzden diyorum, yoksa demezdim arkadaşlar gerçekten. Dur bir saniye. Şu an ben dilim bilmem ne yaptı ya. Bu ne? Oha.
Mayınlı bölge. Tekrar ediyorum. Mayınlı bölge.
Neresi lan mayın? Hı, adam gördüm zaten daha. Daha bana mayın işlemez. Nerede lan mayın? Bir dakika mayın patlatayım.
Mayın hale getirildi.
Oğlum siz mi kurdunuz lan bana mayın?
Düşman vuruldu.
Arkadaşlar görevimiz bitti. Bu kadardı. Şu an. Kanalıma abone olmayı ve sakın like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız tabii ki de. Ve son bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yarın saat kaç gibi olsun? Akşam saat 9 gibi 8 gibi şey olacak arkadaşlar. Ya 8 gibi değil de 9 olsun arkadaşlar. 9 gibi şey olacak arkadaşlar. Bunun devamı gelecek şeyin, bu oyunun. O yüzden bugünü bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. İyi günler dilerim.